Selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün efsane videoda karşınızdayım. Bugün ne zamandır video çekmiyordum ve öyle boş boş gezerken aklıma bir şey geldi. Dedim ki milleti trolleyelim. <laughs> Evet, şimdi sosyal odaya kız taklidi olarak gireceğiz. Şöyle kızı ayarladım ben. Tamam mı? Şimdi kız olup arkadaşlar trolleyeceğiz insanları. Bakalım nasıl olacak. Hazırsanız videoya geçelim. İyi seyirler. Top sektiriyor. Dur. Oy tamam, bu olur. Bu olur. Bak kafamı büyütüyor. Türk a, Türk lan bu. Tamam oğlum, biz bunu aldık aldık. At işte. Biz bundan bir lobiye çıkalım, lobiye çekelim. Dur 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 abi. Şimdi ben bunu lobiye çekeceğim. Bu ördeğin adını mı çalım? Bu ne lan? Dur hemen alayım. Şöyle. Hoş geldin yazalım. Abi şu erkek şeyini acil değiştirmem lazım. Ananı ya. Oğlum trollemedik. Adam işteymiş. Tamam. Yürü git lan. Gel ben de buna yavşarım. Ne oluyor lan? Oyundan at. Ananı satayım. Bir dakika. Hesabına biri açık dedi. Oğlum şaka mı bu? Ne oluyor lan? Gir bir dakika, hesabı girmem lazım benim. Oğlum hesap bir dakika, şu an hiç kimse giremez. Hesabımda kimse yok abi. Abi çalındı değil mi? Abi girmiyor girmiyor oğlum, hesaba girmiyor ya. Abi hesaba girmiyor. Ya gir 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 lütfen gir lütfen gir. Abi girmiyor, çıldıracağım. Allah'ım Allah'ım hesaba giremiyorum beyler. Ciddiyim, hesaba giremiyorum. Abi hesaba girilmiyor. Ya hay senin anı da senin de, tövbe estağfurullah. Lan açıl, girsene oğlum hesaba. Abi hesabı biri çaldı mı? Dur. İnşallah kimse çalmamıştır ya. Ya bak yine girdi.
Abi bir kere daha deneyeceğim. Girerse başka hesaptan deneyeceğim abi. Yok. Abi girmem lazım acil ya. Gir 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 gir. Lütfen gir artık. Bak internet seni gebertirim lan. Gir şu oyuna. Allah senin belanı versin. Senin oyun diye belanı versin senin. Gir gir. Abi acil birilerine bir şey demem lazım ya. Tamam girmiyor galiba. Oğlum başkası girdi. Bence arkadaşım falan. Ya bak daha giriyor. Abi dur. Dur dur dur. Çıkış yap diyeceğim ben. Ben acilen başka bir hesaptan gireceğim. Dur. Bekle. Bekle abi. Ben gireyim şu hesaptan. Çevrim. Ananı satayım. Ananı sikeyim. Beyler a, ananı abi. Har, harbi çevrim içi bir dakika. Abi kabul etmiyor ya. Oğlum adam hesabı çaldı. Beyler adam hesabı çaldı şu an. Bir dakika. İstek at, istek at. Bak kabul etmiyor. Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım çıldıracağım. Ya Garena senin de ben artık al abi bu çocuğu lobiye çekmem lazım benim. Bak kabul etmiyor ya. Ya davet yollanmış. Ananı satayım istek atıyor. Ne oluyor lan? Kaydı açmak zorunda kaldım. Bak durdurup açtım. Niye biliyor musunuz? Ses kaydını gitmiyor. Bak ben buna yazmam lazım. Gel yaz. Ver lan hesabımı. Bu. Amcık. Yaz abi, ben buna bırakacağım. Ben bunu öldüreceğim abi. Yazmıyor lan. Ananı sikeyim bu Türk lan. Ananı avradını Türk lan. Meke çocuğu. Ne çalıyorsun hesabımı? Abi Türk bu Türk. Abi çıldıracağım. Siktir git dedi lan. Ananı sikeyim. Çıktı. Çıktı. Bir dakika ben bunu silmezdim bu.
Abi hayır ya abi ya, ilk hesabım gibi de olmasın lütfen, yeter artık, bıktım ya. Hesabımı çalmayın abi lütfen. Bir şeyler kopyala. Lan I D'yi kopyaladım yanlışlıkla. Dur şuna istek atayım. Lan. Ananı sikeyim. Sildi. Abi sildi. Hesap gitti. Hesap gitti. Oğlum adam sildi sildi. Abi acil. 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 Allah'tan kopyaladık. Abi aç. İstek at. İstek at. İstek at. Abi kabul etmiyor. Beyler şu an sessiz duruyorum çünkü içimi yiyorum. Sesi kapatıyorum bazen. Gir şunun profiline. Gir şunun profiline. Ananı. Oğlum abi bak hesabı satıyor. Hani satılık hesap yazmış lan. Oğlum. Oğlum seni bulacağım, bekle sen. Sen bekle. Kabul et o hesabı. Kabul et sen o isteği. Kabul et o isteği. Kabul et o isteği sen. Sen bekle oğlum. Etti mi? Etti mi? Gel. Gel oğlum. Gel. Bak takım davetim gitmiyor ya. Abi çıldıracağım, gel gel. Gel lan takım. Aha bak istek etti. Amına kodumun çocuğu ha. Söv abi söv. Bir dakika. Bir sat o hesabı. Seni bitiririm. Yazamıyorum abi ya. Bak kes yazıyor ya. Yaz abi yaz. Yaz. Ya görüyorsunuz mu yaptığını ya? Görüyorsunuz mu abi? Bir ben yaşayamam bunu herhalde. Uf, Allah'ım çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. YouTube'yi falan çalmaz değil mi lan bu? Vallahi orası gitmesin lan. Yazmıyor, götü yemiyor ki. Yazmıyor. YouTube'yi çalacağım. Ananı avradın. Kes lan. Allah alacağım o hesabı senden.
Abi yazmıyor, yazmıyor ya. Çıldıracağım. Allah'ım sen bana yardım et. Bu kalın. Ya sik. Bir de benden daş taş geçiyor ya. Hadi ses bot. Bot ya, bot ya. Oğlum bak seni. Hayır, enayi. Yazmıyor. Enayi karamsar diyor. Bak bak ifade çekiyor. Bak bak. Bak çıktı yine. Ya yine sildi. Allah'ım Allah'ım ben çıldıracağım. Allah'ım sana geliyorum bak. Oyun bile yüklenmiyor. Oyun bile yüklenmiyor. Beyler hesabı kaptırdık salak gibi ya. Hesabı kaptırdık çocuğa. A- arkadaşlar benim kapatmam lazım. Ben bu çocuktan hesabı alınca size açayım geri. Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabım çalındı biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hesabımı çaldı, beni de engelledi, şifremi de değiştirdi beyler. Belasını versin. Yani Allah belasını versin baksana. Abi çıldıracağım bak ya. Gitti hesabımı çaldı artık arkadaşlar lütfen yardım edin. Bu ne ya? Abi benim ne hesabımda ne istiyorsunuz? Bir doğru iş yapanlar var ya, çalmaktan bıkmıyorsunuz siz. Arkadaşlar kusura bakmayın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu daha uzun tutmak istemiyorum. Hesap gitti. Yani bu o adamla bir şey falan atarsa inanmayın, o ben değilim arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Çıldıracağım ya. Çıldır.